Deniz iguanasını ilk kez gören herkes aynı şeyi düşünür: Bu yaratık gerçekten var mı? Galápagos'un tek deniz sürüngeni ve kelimenin tam anlamıyla küçük bir ejderha. Ama bu ejderhalar biraz üşengeç. Sabahları taş gibi soğuk oluyorlar. Önce güneşlenip vücutlarını ısıtmadan hiçbir şey yapamıyorlar. Sonra hop! Pasifik'e atlıyorlar. Dünyada denizde beslenen tek kertenkele. Denizin dibindeki yosunları kemire kemire yaşıyorlar. Tuz mu oldu? Hiç problem değil. Fazlasını burnundan tıpkı bir sprey gibi dışarı atıyorlar. Yanında olsanız yüzünüze bile gelebilir, haberiniz olsun. Üreme mevsiminde erkekler renk değiştiriyor. Kimi yeşile çalıyor, kimi kiremit kırmızısına. Bayağı hava atıyorlar yani. Ama yavrular için hayat bir aksiyon filmi gibi. Yılanlardan kaçmak zorundalar. Belki izlemişsinizdir. O meşhur sahne. Kısacası deniz iguanası, evrim denen şeyin “haydi biraz abartalım” dediği canlı. Deniz ejderhası, ama yosun yiyen bir ejderha. Galápagos'a yolunuz düşerse, dikkat edin. Kayalık gibi görünen şey aslında bir iguana olabilir. Abone ol, beğen, paylaş.